Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlere yepyeni bir bölümle tekrar karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere modlu Survivor oynayacağız. Hızım full mü ne gösteriyor? Bu ne şu an benim böyle bir yere doğdu. Bu arada arkadaşlar bu yeni yılın son videosu olabilir. Belki bundan sonra hemen ardından yeni bir videom daha gelebilir. Hiçbir fikrim yok. Hemen çıkalım. Bu ne pembe bir şey. Ben ne yani nefes alabiliyor muyum? Bunun içinde Flippers mı ne öyle bir şey varmış. Alalım bakalım. Bunun içinde ne varmış? Bunun içinde de Flippers diye bir şey varmış. Bunun içinde ne varmış? Bunun içinde oğlum her şey var. Bunun içinde de Flippers. Şu anda hiçbir fikrim yok. Suyun altında nefes alabiliyor muyum ben şimdi? Ne? O süpermiş. Ben daha mı hızlandım anlamadım ki. End sandıkları falan yazıyor. Ama işte buna bastım. 2 XP. Geri bastım, geri bastım, geri bastım, geri bastım. Hepsi boş. Sanki para market de bir şey. Parayla şey satıyor gibi market. Burada başka neler varmış? Güzel gibi. Oğlum böyle bir yer mi? Oo. Bu ne? Karşıda oda var. Bir oraya uğramak isterim. Bunun üstünde de hiçbir şey yokmuş. Ya ben buradan XP kazanıyor muyum şimdi? Minecraft Ocean Update. Çöpmüş. Bu ne? White, white, white. Burada bir sandık görüyorum. Açtım. İçi boş mu? Ha bu arada benim mikrofonum açık değil mi şu anda? Açıkmış arkadaşlar mikrofonum. Surprise Ocean Dimension on YouTube. Bu abi ne bunların içlerinin hepsi boş şunların içi. De, bastım hiçbir şey yokmuş ya. Ne çöpten bir şeymiş. Arkadaşlar bence yeni bir video gelir. Şimdi arkadaşlar ben Raft çekeceğim bir sonraki videomda Raft. Raft'ın modunu. Ama benim şu anda niye baloncuklar çıkıyor bende?
Niye baloncuklar çıkmaya başladı ya? Daha demin çıkmıyordu. Ne oldu? Ölmeyeyim. Ölmüyorum. Ne oluyor lan? Bir şey anlamadım ki ben. Ne? Shop mu? Bura ne? Oh vallahi yemin ediyorum. Sıçtık. Ben nereye attı lan bu? Ben abi farklı bir yere gittik. Chestlerimizin içi her zamanki bomboş. Tarıda basmadan önce bir gezelim. Hiçbir şey yokmuş. Start and craft. Şöyle chestlerin içine bakmak isterim. Bence gene boş ama. Bundan bu kitabı alamıyor muyum? Vay, niye? Ya büyük ihtimalle bunların üstü boştur. Ne yazıyor? Ninja. Aa, benim elimdeki şey gitti. Bu ne? Abi lan beni bir yerlere atıp durma, sinirim bozuldu. Start. Oğlum ben niye hep başka başka yerlere gidiyorum? Neden delik delik bir modmuşsun arkadaş? Ben geri dönmek istiyorum. Şey yok mu ya? Of. Ben burada kalmak istemiyorum ya. Arkadaşlar şu anda olayı yeni yeni çözüyorum. Bu ne? Son chest'in içinde. Oğlum niye böyle her yer boş? Ben de adam gibi geri dönmek istiyorum. Niye ben geri orada start'a bastım ki mal gibi? Oh orası da boş. Bu arada arkadaşlar yeni yılımız kutlu olsun da abi. Sinirim bozuldu. Ben buradan gitmek istiyorum. Gidebiliyor muyuz reis? Şurada bir yer var. Şuraya gireyim. Aa, golden. Bunları ben toplarım şimdi arkadaşlar. <laughs> Oğlum ne şerefsiz bir insanım ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi onu toplarım ben. Ben inerken nasıl burayı görmedim be?
İyi abi, hiç sevmedim bu modlu survival'ı. Bu ne? Kanal gücü. Kanal gücü ne? Ben bir şey mi içtim? Oğlum bir insan bir şey verir lan. Take and set. Hoş. Ben almasını bilirim.
Bak buraya gelin.
Kıramıyormuşuz. <laughs> Arkadaşlar, onu kırıp onun altındaki ne olacaktı? Şimdi ben buraya niye girdim? Burası galiba öyle şey ya, yemek yemek için öyle süs gemisi falan. Anlamadım ki, bunun arkasında bir yer mi var? Ya oğlum, buraya yazmışlar sadece adı şey girebilir. Hiçbir şey de yok ha. Arkadaşlar, galiba Raft gelecek acilen. Arkadaşlar, şu anda videoyu burada kapatacağım. <laughs> Hiç beğenmedim açıkçası. Arkadaşlar, hemen Raft videosunu çekiyorum. Öyle karşınıza çıkacağım. Durun.
Gel bakalım.
Şurada bir sürü gold var.
Gel Aras.
Daha önce ben bu oyunu oynayacağım. Arkadaşlar, başka bir videomda görüşmek üzere.
Gel Aras.
Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.